Ali ile Can bir A V M'nin ana kapısında on iki ile on iki otuz arasında buluşmak üzere yola çıkıyorlar. İlk gelen diğerini en fazla beş dakika bekleyecek. Sonra A V M'ye girecek. Soru neyi soruyor bize? Diyor ki birlikte girmiş olmaları olasılığı. Şimdi ikisinin de on iki ile on iki otuz arasında geldiğini biliyoruz. Şöyle diyelim. Ali'nin A V M'nin ana kapısına geldiği saate X diyelim. Can'ın A V M'nin ana kapısına geldiği saate Y diyelim. Şimdi şöyle düşünün. Mesela Ali'nin ana kapıya geldiği saat on iki, diyelim ki on üç olsun. Can'ın ana kapıya geldiği saatte on iki on olsun. Biri diğerini üç dakika beklemiş. Can erken gelmiş, üç dakika beklemiş. Şimdi ikisinin arasındaki fark burada x eksi y kaç olur? on iki on üç ile on iki on arasındaki fark üç dakika. Mesela biri diyelim ki on iki on dörtte gelseydi, diğeri on iki onda gelseydi ikisinin arasındaki fark kaç olacaktı? dört olacaktı. Dolayısıyla ikisinin arasındaki fark, yani Ali'nin geliş süresi ile Can'ın geliş süresi arasındaki fark beş dakika ya da daha az olursa beraber A V M'ye girebiliyorlar. Tabi Ali mi erken gelir, Can mı erken gelir onu bilemiyoruz. Dolayısıyla x eksi y küçük eşit beş olduğunda da ya da y eksi x küçük eşit beş olduğunda da ikisi beraber A V M'den içeri girebiliyorlar. Peki şuna bakalım şimdi. Şuradan y'yi çekelim. Şu y'yi sağ tarafa atalım. Y sağ tarafa attığımızda büyük eşit. X'i de sol tarafa atalım. X eksi beş. Bir böyle eşitsizliğimiz var. Şuna bakalım. Y aynen burada kalsın. Küçük eşit diyor. Eksi x'i diğer tarafa attığımızda x artı beş. Bir de böyle bir eşitsizliğimiz var. Tekrar söyleyelim. Ali'nin A V M'ye geliş saatine x, Can'ın A V M'ye geliş saatine y dedik. İkisinin arasındaki farka bakıyoruz. Eğer aradaki fark beş ya da daha küçükse biri diğerini beklediği için karşılaşıp beraber A V M'ye girecekler. Hangisi erken hangisi geç gelir bilemiyoruz. Dolayısıyla x eksi y küçük eşit beş olabileceği gibi y eksi x küçük eşit beş de olabilir. Peki şimdi bunların grafik üzerindeki durumlarına bakalım. Şöyle bir dik koordinat sistemi çizelim. Şu x Ali'nin geliş saati, şu da y Can'ın geliş saati. on iki ile on iki otuz arasında otuz dakika var. Şuraya otuz diyelim. Şurası da otuz olsun. Şöyle bir kare.
Şunu anlatmaya çalışıyoruz. Şu karenin içinde bir tane nokta seçtiniz. Bu noktanın apsisi Ali'nin geliş saati. Bu noktanın ordinatı Can'ın geliş saati. Apsis ile ordinat arasındaki fark beş ya da daha küçük olursa karşılaşmış oluyorlar. Peki şu ikincisini bir çizmeye çalışalım. Ne diyor? Y küçük eşit x artı beş. Şu eşitsizliği görmeyin. Y eşit x artı beş doğrusunu çizmeye çalışın. X'e sıfır versek y'nin beş olduğunu görüyoruz. Bir de x'e kaç verelim? yirmi beş verelim. Niye? X'e yirmi beş verince yirmi beş artı beş kaç olur? otuz. otuzu burada görüyoruz. X'e yirmi beş verelim ki şöyle şu otuz olsun. Dolayısıyla iki tane nokta bulduk. Şu iki noktadan geçen doğruyu çizdik. Y küçük eşit x artı beş demek şu doğrunun alt tarafında kalan bölge demek. Şunu çizmeye çalışalım. X'e mesela beş verelim. X'e beş verince y'si ne olur? beş eksi beş sıfır. Şu nokta yani. Bir de x'e kaç verelim? otuz verelim. Ee, ya da evet otuz eksi beş ne olur? yirmi beş. X'e otuz verince y'nin alacağı değer yirmi beş olur. Şöyle bir nokta. Şuradaki bir nokta. Peki onu da çizdik. Ne diyor? Y büyük eşit x eksi beş. Şu doğrunun üst tarafında kalan bölge. O halde üstteki doğrunun alt, alttaki doğrunun üst tarafı demek. İkisinin arasında kalan bölge demek. Burayı taradık. Peki. O halde soru şuna dönüştü. Şu otuza otuzluk karenin içinden bir nokta seçiyoruz. Eğer bu nokta taralı alanın içinde kalırsa o zaman karşılaşıyorlar. Ama bu taralı alanın dışında kalırsa o zaman karşılaşmıyorlar. Peki. O halde olasılığı hesaplayabiliriz. Olasılık diyelim. Neydi olasılık? İstenen durum bölü bütün durum. Bütün durum şu otuzu otuz kare. Yani alanı otuzun karesi. İstenen durum ne? Şu taralı alanın içinde olması. Bu taralı alanı nasıl buluruz? Şu karenin alanından, yani otuzun karesinden şu iki dik üçgenin alanını çıkarırız. Şu dik üçgenin alanına bakalım. otuza beş. Şurası yirmi beş. Şurası da yirmi beş. yirmi beş çarpı yirmi beş bölü iki. Yani yirmi beşin karesi bölü iki. Şu dik üçgene bakalım. otuz eksi beş. Şurası yirmi beş. Şurası da yirmi beş. yirmi beş çarpı yirmi beş bölü iki. Yani yirmi beşin karesi bölü iki. Şu dik üçgenin alanı yirmi beşin karesi bölü iki. Bu da yirmi beşin karesi bölü iki. İkisini topladığımızda yirmi beşin karesi yapar. Eşit diyelim.
otuzun karesi eksi yirmi beşin karesi. iki kare farkı. otuz eksi yirmi beş beş. otuz artı yirmi beş elli beş. Bölü otuzun karesini de otuz çarpı otuz diye yazalım. Eşit dedik. beş ile otuz sadeleşse altı. beşe bölünce on bir. beşe bölünce altı. Payımız on bir. Paydamız da otuz altı. Evet. Ali ile Can'ın A V M'nin kapısında karşılaşıp birlikte içeri girme olasılıkları on bir bölü otuz altı imiş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.